Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Sevgili kıymetli arkadaşlarım, umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda, hayat enerjinizde herhangi bir problem ve sıkıntı yoktur. Her geçen gün kanalımızı sizlerle birlikte büyütmek, daha iyi yerlere taşımak çok çok güzel. Bugün burçların aşk hayatı, burçların enerjileri serisine bakarken sizlerle paylaşacak olduğum detay enerji ikizler burçları için olacak. Yükselen ay burcunuz, kendi burcunuz, aklınızdaki kişilerin burcu ikizler ise gerçekten sizler için etkili ve son derece olması gereken bir yorum yapacağız diye düşünüyorum. Yorum yapan, beğenen herkese şifa olsun diyelim. Bakalım kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Neler göreceğiz? Unutmayalım sevgili ikizler etkili arkadaşlar, bu kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşmayı unutmayın. Evet, çok güzel bir başlangıç. Aşıklar kartıyla başlıyoruz. Hemen diğer kartlar değnek altılısı, güç kartı ve kupa beşlisi. Şimdi burada baktığımda arkadaşlar genel anlamda aşk hayatınızla ilgili bir kere şunu bilmelisiniz. Bence aşk adına en şanslı olan ya da aşk adına enerjisi en yüksek olan burç kesinlikle bu açılımlar içerisinde şu an güncel enerjilerde sizler gözüküyorsunuz. Çünkü burada baktığım zaman özellikle ama özellikle birçoğunuzun aşk ile alakalı kupa beşlisinin vermiş olduğu etki ve enerjiyle birlikte daha ziyade kötülükleri, olumsuzlukları, negatiflikleri, negatif insanları geride bırakıp güç kartının vermiş olduğu etki ve enerjiyle birlikte sağlam bir şekilde hayatınıza devam edeceğinizi görüyorum. Şimdi şöyle bir etki alıyorum. Burada geçmişte bir şey yaşamışsınız. Birçoğunuz aldatılmış olabilir, reddedilmiş olabilir. Tam anlamıyla beklediğini alamamış, beklediği karşılığı alamamış veya hala alamıyor olabilir. Lütfen herkes süreci kendine göre alsın, kolektif bir açılım. Ama burada aslında yaşadığınız bu şey net bir şekilde sizin için bir farkındalık kazandıracak. Sizler için yoğun bir takım enerjiler almanızı sağlayacak. Ve artık burada aşk ile alakalı, ilişkilerle alakalı belki de daha önce görmediğiniz kadar, belki de daha önce hayal bile edemeyeceğiniz kadar iyi bir döneme sizleri enerjisel, psikolojik olarak hazırlıyor. Yani burada artık sizlerin birçoğunuzun bir sınav vermiş olduğunu ve artık bu sınavı başarılı bir şekilde geçmiş ya da geçmek üzere olduğunuzu görüyorum. Yani üzerinizden artık yük olan insandır, durumdur, aşk ile alakalı bunları atıp Tam anlamıyla daha güçlü. Başta tabii ki bunu anlamayacaksınız. Melankolik enerjiler, düşünceli enerjiler içerisinde olacaksınız ama daha sonrasında artık daha böyle sağlam, daha böyle sizi her anlamda tatmin eden ve iyi ki de ben o dönemi geride bırakmışım, belki iyi ki de bu durumu geride bırakmışım diyecek olduğunuz dönemlere geçeceksiniz. O yüzden aslında kartların mesajı biraz da şudur. Değnek altısı ve kupa beşlisine ek güç ve aşıklar kart kombinasyonu bize şunu veriyor. Bence çok fazla düşünmeyin, çok fazla sormayın, sorgulamayın. Bunu birçok burca da söylüyorum. Çünkü bu dönemler biraz evet hep öyle çıkıyor. Nedense düşünmedikçe, sormadıkça, sorgulamadıkça, kendinizi biraz akışa bıraktıkça daha böyle güç kazandıracak. Daha böyle sizleri mutlu ve huzurlu ya da iyi enerjilerde hissettirecek dönemler olacak diye düşünüyorum. Gerçekten şanslı bir döneme ilerliyorsunuz. Yani kalbinizi kıran şey her neyse ya da her kimse, onunla alakalı bu kalp kırıklığını atlattığınızda artık daha güçlü, artık böyle kabuğundan sıyrılmış ve artık bence İmparatoriçe ve Kılıç Şövalyesi de geldi. Daha böyle kendinizin farkında olacaksınız. Şimdi tılsım üçlüsü ve asılan adamla şunu söyleyeyim. Birçoğunuzun aslında zaten aşk hayatındaki problemler dış enerjilerden kaynaklı. Yani burada aşk hayatınızla ilgili size de bir tavsiye olsun. Çok fazla insanlara anlatmayın, konuşmayın. Çok fazla karşı taraf da umarım öyle yapıyordur. Çünkü aşk hayatınızla alakalı baktığımda hep böyle bir size anlattıkça, konuştukça, düşündükçe, yaşadıkça, yani gündemde bir şeyler oldukça negatife düştüğünüzü görüyorum. Ve burada İmparatoriçe ile birlikte aslında belki de hayalini kurduğunuz şey sizin hak ettiğinizden çok daha düşük. Aslında burada beklentisi içerisinde olduğunuz kişi belki de sizin istediğinizden çok daha düşük standartlarda bir insan. Ama sizlerin burada sevgili ikizler etkili arkadaşlarım fark etmesi gereken şey şu. Burada aşk hayatınızla alakalı o adımı, o dönüm noktasını sizler kendi ellerinizle yaratıp kendinize yaşatacaksınız. Yani muazzam bir dönemin kapılarını ardına kadar kılıç şövalyesiyle sizler açacaksınız. Ve benim için tarih vermek çok önemlidir. Tabii ki özel açılımlardan, Eftal Tarot'tan bana ulaştığınızda daha net tarihler kendinize özel alabilirsiniz. Ama kolektifte birçoğunuz Kılıç Şövalyesi kartının etkisiyle birlikte 16 Temmuz 2024 tarihine kadar artık iyileşmiş, görmüş, bu kurban psikolojisini geride bırakmış. Ben kime bakmışım, ben neye bakmışım, ben nasıl bir insana, nasıl bir duruma bel bağlamışım diyeceksiniz. Ve artık bir arınma, bir rahatlama yaşayacaksınız. Bunun akabinde de yukarıda söylediğim gibi hayatınız tam anlamıyla kökten ve radikal olarak değişecek diye düşünüyorum.
Evet, kartlar şunu gösteriyor. Aslında diyorum ya, siz de ne yöne gitmelisiniz, ne yapmalısınız bunları bilmiyor olabilirsiniz. Ama kartların gösterdiği şu. Üzülmek istemiyorsan seni hak etmeyen, boğa, oğlak, başak enerjisi de verir ama tılsım kralı, para kralı şunu da verir. Seni hak etmeyen, senin isteklerini vermeyen, seni görmeyen, sana hak ettiğini sunmayan bu kişiden uzaklaşırsan, ki bu kişiyle ilgili problemler üçüncü kişi odaklı da olabilir. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani tabii ki başka bir kadın erkek olabilir ama ailedir, arkadaş çevresidir. Yani çok fazla ilişkinizde aranızdaki bağlantıya, bu kişinin adım atmasına, olması gerekeni vermesine dış faktörler müdahale ediyor. Belki de senin iyileşmen dönüm noktan yeni bir kişiyle, yeni bir dönemle de değil. Bu kişiyle olacak ama bırak bu kişi bir görsün, bir tatsın, bir neyin ne olduğunu net bir şekilde kendi enerjileri içerisinde anlasın demek istiyorum. Sen de burada ne yapacaksın? Belki de hiç yapmadığın, hiç göstermediğin bir tavır, bir enerjiyle birlikte biraz böyle hani stratejik davranacaksın. Yani burada duygularını değil, mantığını ön planda tutacaksın. Burada hislerini değil veya bir şekilde hani dediğim gibi duygusal enerjileri değil, daha ziyade sezgilerden de öte aklı ön planda tutacaksın demek istiyorum. Hemen bakalım bu yeni döneme, bu güzel döneme giderken farklı bir desteden de destek alalım. Adalet diyorum ya, kendi iç dünyandaki adaleti sen sağlayacaksın. Kendine adil olacaksın. Seni hak etmeyeni geride bırakacaksın. Ve artık aşk adına belki de kendinize adil olduktan sonra hayatınızın ne kadar değiştiğini de kendiniz yine göreceksiniz sevgili ikizler etkili arkadaşlarım. Şöyle bir kart daha alalım. Evet, ters geldi ama şöyle açayım. Kalpten kalbe sohbet. Yani diyorum ya, artık kalbinize uyan o frekans, o enerji, o sinerji, o bağlantıyı sizler kendi ellerinizle adalet kartıyla birlikte yakalayacaksınız. Ve bunu yaparken sizin yapmanız gereken şey çok net. Sizlerin yapması gereken şey son derece açık. Yani kendinizi merkeze alıp biraz taktiksel davranıp mantığı ön plana alıp duyguları geri plana zor da olsa almalısınız diye düşünüyorum. Hemen son bir kart daha alacağım. Evet, çaba. Diyorum ya, bırakın birazcık da çaba siz görün. Bırakın birazcık da emek enerjisinden siz çıkın, sizler için, sizin enerjiniz için emek verilsin. Bunu başarırsanız dediğim gibi sevgili ikizler etkili arkadaşlar, sizler için mutluluk bence çok çok yakın. Dediğim gibi en şanslı burç bence aşk anlamında güncel enerjilerde sizler olacaksınız diye düşünüyorum. Hemen konuşma kartı almak istiyorum. İki tane seçelim. Şu birinci kartımız olsun. Şu da ikinci kart. İstediğinizde niyet edebilirsiniz. Bakalım bu kartların mesajları ne olacak?
Birinci kartı seçen arkadaşlar için ailem ve çevremle sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Yukarıda söylediğim mesaj çok net çıktı. Yani diyorum ya, bırakın problemlerini çözsün. Kendisi şöyle problemsiz bir insan olsun, sizlere öyle gelsin. İkinci kartı seçen arkadaşlar, şu an düşündüğüm tek şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Bu kişilerin maddi, somut bir takım hırsları, kendilerine dair böyle bencil düşünceleri de olabilir. Bırakın birçoğu da onları halletsin demek istiyorum. Şimdilik şifa olsun. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese diyorum. Daha detaylı, net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana 24 saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.